A B C D paralelkenar, E ve F orta noktalar. Yani şunlar ne oldu? Eşit. Bunlar ne oldu? Eşit. D B kaçmış? on iki. Bunu bir kural olarak düşünebilirsiniz. Bakın köşeden çıkan doğrular şekildeki gibi eşit bölmüşse bu üç uzunluk daima birbirine ne olur? Eşit olur. on iki bölü üç. X'i kaç buluruz? dört. Ama nereden geliyor bu? İster bunu ezberleyin, isterseniz de şunu görün. Bakın A A dedim. Burası kaç A? B, B dedik. Burası kaç B? Şuradaki kelebeği görüyor muyuz?
Önemli. Evet.
A'ya iki A kelebeği mi var?
Bir dakika. Evet.
A'ya iki A kelebeği X'e iki X mi yapar?
Evet.
Aynı şekilde şurada bir kelebek var. Bu da B'ye iki B kelebeği mi?
Hadi hocam.
O zaman yine bu üç x'i iki x ve x diye bölmez mi?
Evet.
Dolayısıyla üçü de birbirine ne olur? Eşit olur diyoruz. Ama bunu kalıp olarak da bilmenizde fayda var. Çok benzeri hatta gelmiş Ö S S'de. Bakın iki tane açıortay var. Ne yaptık? Z. Önce şurada bir Z. sekiz ise ne oldu burası? Ne kaldı geriye? dört. Aynı Z şurada mı var? Teşekkürler Yağmur. Tekse tek mi oldu? Yine ikizkenar. sekiz ise sekiz. İkizkenardan bu da mı sekiz oldu bakın? Buraya ne kaldı? dört. Üçüncü soruda bu on sekiz ise ne oldu? Karşılıklı kenarlar eşit. on sekiz. Bakın D B uzunluğuna ne demiş soru? yirmi dört. Ben şimdi diyorum ki şurada bir tales yapsam. Bu yirmi dört. Şu dokuza on sekiz ne hatırlatıyor size? Orta taban talesi değil mi bu? yirmi dördü kaç kaç bölecek?
on ikiye yirmi dört.
on ikiye on iki diye bölecek. Şimdi dikkatli takip edin. Şurada on ikiye on sekiz talesi mi var?
Evet.
on ikiye on sekiz talesini şu sivri uçtan başlayarak yazsam. Kim yazdıracak, kim yazdıracak? Bir saniye sessiz. Caner. Şu sivri uçtan başladın.
on iki artı x bölü on iki.
Vay, evet. on iki artı x bölü on iki eşittir yirmi dört bölü on sekiz.
yirmi dört bölü on sekiz.
Güzel Caner. Sorun var mı burada? Sadeleştirdik. altıya böldüm iki, altıya böldüm üç, sekiz. on iki artı x eşittir on altıdan. X'i kaç bulduk? dört. Bakın önce ne yaptık? Şu on sekizi gördük. Bu orta taban dedik. yirmi dördü kaç kaç böldü bu? on iki, on iki böldü. Sonra şu sivri uçtan başlayarak on iki ve on sekize tales yaptım. Birinci L, ikinci L. X'i dört bulduk. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar nedir birbirine? Eşit. D B üç tane D L. Yani N dediğim zaman kaç N olacak burası?
iki N. Evet. D B üç tane D L. Bakın bu uzunluk bunun üç katı. Sorun yok burada. Şimdi şu paralelliği kullanarak ben N ve iki N'i karşıya yansıtıp dokuzu parçalayabilir miyim? E, N ve iki N karşıya K ve iki K diye mi yansıt?
İki K.
üç K kaç oldu? dokuz. K'yı kaç bulduk? Yani şurası üç. Burası ne oldu? altı. Zaten şöyle burası bire iki bölünmüşse bu da bire iki bölünecek. dokuzu bire iki parçalasanız ne olur? üçe altı olur diyoruz. Bunu bulduk. Bakın bu paralel kenarın çevresini istiyor benden. Şunu buldum. Bir tek şu kaldı. Şuradaki gene bakın şuradaki N ve iki N'i bu sefer şu Thales'e göre karşıya yansıtsam R'ye kaç R olur?
Üçüne dokuz geldi.
iki R gördünüz mü? E, on ikiyi kaça böleceğim? üçe. dörde sekiz mi oldu bu? Çevre kaç oldu bakın? altı, dört daha on. iki katı yirmi dedik. Beşinci soruda bakın bu iki yamuğun alanı neymiş birbirine? Eşit. Ben buraya x diyorum. Şuraya y diyorum. Burası x artı y mi oldu? Şu da mı x artı y? Yani evet x artı y. Var mı problem? Yok. Şimdi bakın alanlar birbirine eşitse iki ayrı yamukta yükseklikler aynıysa alanlar eşitse alt ve üst taban toplamları da birbirine eşittir. Mesela şöyle dikkatli bakın buraya. Şurada göstereyim. Dikkatli takip edin burayı bakın. İki paralel doğru var görüyor muyuz? Şurada bir yamuk çizdik. İyi takip edin. Bir de şurada yamuk. Diyelim ki şu alan bu alanın nesi olsun? Yarısı olsun. A'ya kaç A? iki A. İki ayrı yamukta bakın alanların oranını biliyorsak alanlar oranı aynı zamanda alt ve üst taban toplamları oranıdır. Örneğin ben buraya iki, buraya yedi desem bunun alt ve üst taban toplamı kaç? dokuz. Bunun alt ve üst taban toplamı kaç olmalı? on sekiz. Mesela burası on olsa bu kaç olur? sekiz olur. Anladınız mı? Alanlar ile alt ve üst taban toplamları arasında bir ilişki vardır. Ne zaman bu? Yükseklikleri aynı olan yamuklarda geçerli. E bu alanlar eşit olsaydı ne diyecektik?
O zaman zaten yükseklikleri ve alanlar eşitse D E bir ise H B direkt bir değil mi?
İşte direkt bir nasıl diyeceksin?
Ama alanlar eşit diyorsunuz.
Alanları eşitse şunların eşitliğini neye göre söyleyeceksin?
Yani ben derim.
Şimdi çıkacak zaten ama şu işlemi yapınca çıkacak. Direkt söyleyemezsiniz. Anladınız mı bakın? Alanlar alt ve üst taban toplamlarıyla orantılı.
Evet.
Alanlar eşit olsaydı toplamları da eşit olacaktı bunların. Şimdi bakın ne yaptık? Bu alanlar birbirine neymiş soruya göre? Eşit. Yükseklikleri aynı olduğuna göre x artı bir neye eşit olacak? Bunların toplamına iki y artı x eksi bir. X'ler gitti. iki y eşittir ikiden. Y'yi kaç bulduk? bir. Problem var mı burada? Şimdi y'yi bu bir bulduk. Şimdi y'yi bir bulduk.
Şuradan indirdim dikmeyi. Burası da ne oldu? bir. Şurası ne oldu? iki kök beş. Bunu buraya getirdim. Buraya da ne dedim? A. Peki eşkenar dörtgenin bir kenarı ne? A artı iki. Bu da mı A artı iki olacak? Peki bu da A'yı bulabilir misiniz? A'yı bulabileceğiniz her yerde tahmin edin diyeceğim ama bu üçgeni tanımanız çok kolay olmayabilir. iki değil. A dört olur. Bakın şu Pisagor'u yapıyorum. A artı ikinin karesi neye eşit? iki kök beşin karesi yirmi artı A kare. Açarsak A kare artı dört A artı on altı eşittir. yirmi artı A kare mi oldu?
on altı mı? dört hocam o.
dört. Tamam tamam tamam. A kareler ne oldu? Gitti. dört A on altı mı oldu? A kaç oldu? dört. Burası kaç oldu? altı. Bizden ne istiyor? Eşkenar dörtgenin çevresini. altı kere dört kaç diyoruz? yirmi dört. Burası kaç derece arkadaşlar? yüz yirmi. Şekil eşkenar dörtgen. Burası kaç oldu? altmış. Burası kaç oldu? altmış. Bu uzunluk buna neymiş? Paralel. Bakın şurada E D'nin de dört olduğunu vermiş aslında ama yazmamış. E D dört. Şimdi diyorum ki ben şurada bir köşegen çizeyim. Köşegenler ne olur dedik? Açıortay. Doğru mu? Peki bu altmış ise dikkatli bakın şuraya. Ben buraya A desem. A artı dört mi eşkenarın kenarı? Bu da mı A artı dört olacak? Ne kaldı? Şimdi dikkat edin. Bu oranlar karşılıklı eşit mi? O zaman söylemeseler de bu buna nedir? Paraleldir. Peki paralelse bu altmış ise burası da ne oldu? Yöndeşlik yakaladık ya. Peki altmış altmış ne oldu?
on iki.
Burada ne gördük bir? Eşkenar üçgen. O zaman A kaç oldu? sekiz. Şimdi bir kenar on iki. Bir kenar on iki. Ne kaldı? dokuz. Peki bunun da buna paralel olduğunu gördük. altmış ise e burada da mı bir eşkenar yakaladık? Yani x kaç? dokuz. Bakın şu dörtgen neymiş? Bir eşkenar dörtgen. Oranları vermiş bana. A E iki. E C kaç? üç. Şimdi şuradaki talesi görüyor muyuz?
Hı hı.
iki n'e dört gelmişse üç n'e bunun eşkenar dörtgen olduğunu biliyor muyuz?
altı gelir.
Yani bütün kenarlar altı. Peki x'i bulmak için aslında iki tales var değil mi burada? Şu talesi görüyor muyuz? X kaçtır söyleyin. Niye? Bakın ikiye altı gelmişse buradan yapıyoruz üç katı. üçe üç katı ne gelecek? dokuz diyoruz. Gördünüz mü ikinci talesi? ikiye altı gelmişse üçe dokuz geldi dedik.
Sekizinci soru bir paralelkenar. Açıortayların nasıl kesiştiğini biliyoruz? doksan. Peki arkadaşlar buradaki Öklid'i gördük. Şuraya H dedim. Öklid'e göre H kare kaç? dokuz çarpı dörtten altı. Peki açıortayda başka ne biliyoruz? İndirilen dikmeler nedir? Eşit. Yani şuraya indireceğim dikme ile buraya indireceğim dikme de bunun nereye geldiğini bilmiyoruz. Köşeye de gelebilir şu anda. Buraya da gelebilir. Dışarıdan da inebilir. Ben rastgele indirdim. Nereye geldiği önemli de değil. İyi takip edin. Bunlar da kaç kaç olacak? altı altı. Bakın bir yerde alan varsa, taban da varsa yüksekliği bulmanız için verilir alan.
Hocam onlar nasıl doğrusal oldu?
Her zaman düz. Şunlar doksan doksan mı? yüz seksen değil mi?
Tamam, anladım.
Daima şurada birbirine paralelse bunların toplamı kaç derece? yüz seksen derece. Bunlar doksan doksan olduğu için nedir? Düzdür. Şimdi bakın alan kaç paralel kenarın alanı? doksan altı. Tabanı kaç paralel kenarın?
on iki şey pardon.
X. X ile neyi çarparsam alanı bulurum? on iki. Çünkü taban çarpı yükseklik doksan altı olacak. Görebildik mi bunu? X ne olacak? sekiz diyoruz. A B C'de eşkenar dörtgen. Farkları hatırlayın. Dört kenar eşit. Köşegen açıortay, köşegenler dik. Ne yapalım?
Köşegen dik.
Köşegen çizelim. Çizdik.
O zaman X on olur.
Köşegenler dik. Birbirini ortaladı mı? B'ye B mi dedik? Ne yapabiliriz burada?
on üçü karşıya geçeyim.
Ben olsam sallarım hocam.
Ben de sallayacağım zaten ama.
A'ya beş ver.
Şurası on üç ise bu da on üç değil mi?
beş,
Dört kenar eşit. Bakın ister burada dikkat edin. İki tane bilinmeyenin olduğu yerde kaç denklem lazım? İki denklem lazım değil mi çözülebilmesi için? Bir Pisagor buradan gelir mi denklem? Bir denklem de büyüğünden gelir mi? Bunları yaparsınız ama şu on üçü gördüğünüz zaman aklınıza ya bu keşke beş, on iki, on üç olsa geliyor değil mi? beş yazdım, on iki yazdım. Sallıyoruz ama şu an. Tutacak mı diye büyüğünde kontrol ediyoruz. on iki, dokuz, on beş. Var mı böyle bir üçgen?
Var.
Demek ki doğru sallamışız. Anlaşıldı mı bu?
Tamam.
beş, beş, on iki, on iki bizden istediği zaten.
Hocam sallama abi süper ya.
Bakın eşkenar dörtgen diyor. Yine üç tane farkı hatırlayın. Köşegen,
Şurası dört, A, A, H dört.
köşegen açıortay, köşegenler dik. Bu dikmenin olması ne hatırlattı size?
beş çarpı.
Öklit. Şuraya ben P desem ses yok. Buraya P desem Berna Öklid'i yazdırıyorsun. otuz altı eşittir.
Dıt. Sadece dört değil mi? Yakın çarpı tamamı dik kenarın karesinde yapıyoruz. H kare P çarpı K'dan. P'yi kaç bulduk? dokuz. Şimdi bakın eşkenar dörtgende bu üçgenden kaç tane var? dört tane. Çünkü dördünün alanı da aynı. Ben bunun alanını bulup kaçla çarpacağım? dörtle. Alan nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü iki. otuz dokuz mu oldu? otuz dokuzu kaçla çarpıyorum? dörtle. Çünkü bundan kaç tane var? dörtle. yüz elli altı.
Yoksa başka bir sebebi yok değil mi hocam?
Zeka bizden, salaklık sizden mi?
on birinci soru. Eşkenar dörtgen A A dedik. Bakın burada eşkenar dörtgenin hangi özelliği kullanıyor? üç fark dedik.
Açıortay.
Açıortay olması. Burası kaç A?
iki A.
Burası kaç A?
iki A.
Burası iki A.
iki A.
A'yı bulabilir miyiz? üç A kırk beş mi oldu yüz seksenden? A'yı kaç bulduk? on beş. Bizden kaç A istiyor?
iki A.
iki A'yı nedir? otuz. on ikinci soru. Bakın X'i istiyor bizden. Şuradan bir paralel çekiyorum. Burası bir ise bu da ne oldu? bir. Şekil eşkenar dörtgen ya. Bir kenar kaç? sekiz. Burası burası sekiz olacak. üç çıktı. beş. X burası ise burası da mı X oldu? Ne yaparız sizce burada X'i bulmak için? Pisagorluk bir şey var mı?
Kosinüs teoremi.
Kosinüs teoremi yapılabilir. Hatırlıyor musun Adem kosinüs teoremini? Yazdır sana bir Allah aşkına.
Hocam beş, hocam bir saniye, x'in karesi eşittir beşin karesi artı altının karesi.
Ses yok. Evet, bir saniye. altı nerede ben göremedim.
sekizin karesi pardon.
Evet.
Ee, çarp eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı kosinüs altmış.
Kos altmış kaç Adem?
Kök üç bölü iki.
Dıt gitti. bir bölü iki.
bir bölü iki pardon.
Sınavda gitmişti mesela değil mi?
Ama sin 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 altmış iki.
Neyse. Bakın kosinüs teoremini biliyorsanız yapabilirsiniz oradan. Doğru. Gayet de aslında güzel ama iyi hatırlamak şartıyla. Onun yerine altmış gördüğünüz yerde ne aklınıza gelir? Dik indirmek. Bakın şuradan bir dik indiriyorum. doksanda kaç var? otuzda ne oldu? dört. Buraya ne kaldı? bir. Peki otuzda dört varsa altmışta? dört kök üç. Şimdi Pisagor'dan x'i bulamaz mıyız artık? Görüyor muyuz bunu? X'in karesi neye eşit olacak? dört kök üçün karesi kırk sekiz artı bir. kırk dokuzdan x kaç oldu? yedi. Kesinlikle kosinüs teoremi güzel ama yanlış hatırladığınız bir formül yapabileceğiniz bir soruyu yanlış çıkartır. O yüzden tehlikeli. İyi bilirseniz kesinlikle ezberleyin. on üçüncü soruda hep şu olay karıştırılıyor. A D K kaç? on iki. A K B kaç? dokuz. K B C kaç? on. Bunların çarpımları mı eşitti, toplamları mı?
Toplamları.
Çarpımları. Değil mi?
Zaten çarpımı
Çarpımları değil mi arkadaşlar?
Çarpımları.
Değil, toplamları.
Çarpımları.
Bakın toplamları.
Pardon ben.
Şimdi iyi takip edin.
Hocam kaçta?
Toplamları kaç kişi çarpım dedi maalesef. Tabii şimdi artık ben de biliyordum ama neyse.
Hocam bir tek ben toplam dedim. Biliyorsunuz zaten.
Bakın toplamları arkadaşlar. Toplamları. Topladığınız kaç? yirmi iki. Bu da mı yirmi iki olacak? on üç. Zaten ne istiyor bizden? Onu.
Hocam çarpımları olan bir şey yok muydu?
Allah bilir çarpımlarını da koymuşlardır ha seçenekleri söyleyeyim.
Hocam çarpımları var mı?
Muhtemelen bakın çarpımları ne zaman eşit olur?
Hocam. Ha ne zaman?
Dikkatli bakın. Herhangi bir dörtgende herhangi bir dörtgen, bu dörtgenin ne olduğu önemli değil.
Tamam.
Köşegenler çizilirse, yuh artık neyse.
Hocam ne köşe geldi?
Köşegenler çizilirse, köşegenler çizilirse bunların karşılıklı çarpımları eşit olacak birbirine. Şimdi bakın bu köşegen mi? Değil. İçinde bir nokta alıp birleştirilmiş. Bu neredeyse karşınıza hiç çıkmayan bir şey. Bakın bunu bilin daha iyi. Yani ikisini de bilin ama karıştırıyorsanız siz toplamları diye hep aklınızda kalsın.
Köşegenler var.
Köşegen olduğu zaman çarpımları eşittir. Köşegen değil içinde bir noktaysa toplamları. Bu toplam olayı sadece paralelkenar gibi şekillerde geçerli. Paralelkenar, eşkenardörtgen, kare, dikdörtgen. Hepsinde geçerli ama bu olay bütün dörtgenlerde geçerli. Yeter ki şunlar ne olsun? Köşegen olsun. Çözüyoruz. Şimdi bakın. A F üç tane F B. N ise kaç N? üç N. Burası kaç N oldu? dört N. Nasıl paylaştırdık? iki N, iki N. En azından sorduklarıma cevap verin. Şuradan ben bir yükseklik çiziyorum. Şimdi dikkat edin. Kelebekte oranlar kaç? ikiye üç mü? Ben bu yüksekliklere kaç H derim? iki H'a üç H. Niye? Çünkü kelebek oranları aynı zamanda yükseklik oranıdır. Hatırladık mı? Peki bizden ne istiyor? Tüm alan bölü E K C'nin alanı. Önce tüm alanı yazalım. Tüm alan nedir? Taban çarpı yükseklik. Taban kaç? dört N çarpı yükseklik beş H bölü ikiye atlayan bir kişi var. Başka yok. Bölü iki yok. Paralelkenar ya arkadaşlar bu. Direkt ne diyoruz? Taban çarpı yükseklik. Bölü üçgenin alanı. Üçgenin alanı nedir? iki N çarpı iki H bölü iki. Niye? Üçgen olduğu için. iki N görüyoruz değil mi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bakın N'ler H'lar gitti.
Sanki matematik.
Hatta şunlar da gitti. Sonuç ne çıktı? on.
Sanki matematikte de gibi.
D E iki tane E C. N desem kaç N?
İki.
iki N. Burası kaç N? üç N. Şimdilik on dördü görmeyin. A ile C'yi birleştiriyorum.
Eh, çember yayı gibi oldu. Şimdi dikkat edin. Şu uzunluklar birbirine eşit mi? Ben bu alana A desem, çünkü biliyoruz ki böyle sorularda tüm alanı harflendirip istenilen yeri bulacağım. Burası A. Peki dikkat edin. N'in alanı kaç A? E iki N'in alanı dört A. Peki şuraya dikkat edin.
A iki oluyor hocam.
N'in alanı iki A ise buradaki üç N'in alanı kaç A? altı A. Gördünüz mü? Zaten aynen dediği gibi bu ne oldu? Köşegen. Köşegende bu alan kaç A? altı A. Bu da mı altı A oldu? Şimdi on dördü kullanabiliriz değil mi artık? on dört kaç A oldu? yedi A. A'yı kaç bulduk? iki. Bizden nereyi istiyor? Tüm alanı. Tüm alan kaç A? altı burada, altı burada, on iki A. on iki çarpı iki, yirmi dört. Benzeri Ö S S'de gelmiş. Hatta formülleri bile veriliyor formül kitaplarında. Ama mantığını bilmeniz önemli. D C kaç tane K L? iki tane. Ben buna N desem burası kaç N? A B kaç tane E F? üç tane. Ben buna K desem burası kaç K? Normalde bunların ne olması lazım birbirine? Eşit. İşte bunları eşitleyebilmek için o keklerini alıyorum. iki ve üçün o keki altı. Yani ben şunun tamamına iyi takip edin. altı M desem iyi bakın. Tamamına altı M dedim. Bu da mı altı M oldu? Peki şurası bunun yarısı mı? K L'nin yarısı. E burası altı M ise kaç M olur? üç M. Bakın şuna ihtiyacım yok. Sildim. Anladınız mı? Yarısıydı değil mi verilene göre? Peki burası bunun kaçta kaçı? üçte biri. altı M ise M'yi dönüştürüyorum ya, bölün üçe. iki M mi oldu burası? Buradaki K'lara da ihtiyacım yok. Yeni harflerim altı M'ye üç M, altı M'ye kaç M? Bunu yerleştirmeyi anladık mı? O keklerden paylaştırdım. Sonra şurada bir yükseklik alıyorum arkadaşlar. Bu yüksekliğe de H diyorum. Bakın bu yükseklik hem yamuğun yüksekliği hem de paralel kenarın yüksekliği mi?
Az önce söylemiştiniz ya hocam kenarlar oranı.
Bizden neyi istiyor? Aynen öyle de düşünebilirsiniz. Paralel yamuğun alanı. Yamuğun alanı nedir? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Alt taban üst taban toplayın beş M bölü iki çarpı yükseklik ne? H. Bölü paralel kenarın alanı. Paralel kenarın alanı nedir?
altı M çarpı H.
altı M çarpı H bölü yok. altı M çarpı H. Sorun yok. Paralel kenarın alanı. M H'lar gitti. Sonuç ne oldu bakın? beş bölü on iki dedik.
Diğer direkt kenarlar oranında desek beş bölü on iki bence.
Direkt şöyle de düşünebiliriz. Hani alt ve üst taban toplamları alanla orantılıydı ya. Öyle de görebiliriz.